Merhaba çocuklar. Bugün dik temel harflerle ses etkinliklerinden yirmi dördüncü sesimiz olan P sesini öğreneceğiz. Evet, gördüğünüz P sesi. İlerleyen dakikalarda nasıl yazıldığını öğreneceğiz. Buradaki resimlerde P sesi var mı yok mu buna bakalım. Kalp, kalp var sonda. Mısır, mısır, P sesi yok. Cetvel, cetvel, P sesi yok. Muz, muz, burada da yok. Papatya, papatya, evet var başta ve ortada. Lamba, lamba, burada P sesi yok. Köpek, köpek var ortada. Sincap, sincap var ve sonda. Şimdi ise bu harfimizin nasıl yazıldığını öğrenelim. Evet. Önce büyük P harfini yapacağız. İki hareketle yapılıyor. Önce yukarıdan aşağıya dik bir çizgi çiziyoruz. Sonrasında buradan oku takip ederek tam ortasına getiriyoruz. Tekrar yapalım. Yukarıdan aşağıya indir. Ve bu şekilde ortasına getiriyoruz. Bu büyük P harfi. Şimdi küçüğünü yapalım. Dik bir çizgi ve tekrar ortasına getirdik. Şimdi hep birlikte aşağıya yazalım. Önce büyüğünü yapalım. Dik bir çizgi ve yaptık. Tekrar dik bir çizgi. Bu büyük P harf. Şimdi küçüğünü yapalım. Çiziyoruz. Bu da küçük P harfi. Evet, şimdi ise hecelerimizi okuyup yazalım. Up, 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 ep, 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 ıp, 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 ıp. Evet, yazarken elime dikkatli bir şekilde bakın. Siz de dikkatli bir şekilde yazın. İp, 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 op, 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 öp, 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 öp. Evet, aferin size. Up, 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 üp, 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 pa, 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 P, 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 Pi, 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 Po, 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 Pö, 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 Pu, Pu, Pu. Evet, devam edelim. Pü, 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 çöp, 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 çap, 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 çap. Devam edelim. Kap, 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 küp, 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 top, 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 tüp, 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 tip, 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 pis, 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 pas, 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 pür, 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 pil, pil, pil. Aferin size. Pul, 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 pay, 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 piş, piş, piş. Evet, şimdi ise P sesiyle ilgili isimlerimizi yazalım ve büyük harfle başlayacağız. Pelin, Pelin, Pınar, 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 Serap, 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 İpek, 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 Recep, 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 Pırıl, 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 Pırıl. Evet, diğer isimlerimiz Polat, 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 Zeynep, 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 Alperen, Alperen, Al, P, Ren. Evet, devam edelim. Pilot, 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 pilot. Arpa, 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 arpa. Paşa, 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 paşa. Perde, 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 perde. Pamuk, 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 pamuk. Pembe, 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 pembe. Kitap, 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 kitap. Poşet, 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 poşet. Polis, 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 polis. Kapak, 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 kapak. Paket, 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 paket. Pazar, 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 pazar. Kapı, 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 kapı. Evet, devam edelim. Pide, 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 Peri, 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 peri. Aferin size. Pasta, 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 pasta. Yaprak, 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 yaprak. Karpuz, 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 karpuz. Para, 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 para. Köpek, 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 köpek. Şapka, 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 şapka. Evet, devam edelim. Peynir, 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 peynir. Kebap, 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 kebap. Tepsi, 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 tepsi. Evet. Mektup, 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 mektup. Köprü, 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 köprü. Sincap, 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 sincap. Evet, devam edelim. Çorap, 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 çorap. Dolap, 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 dolap. Palto, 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 palto. Parça, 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 parça. Panda, panda. Panda, panda. Küpe, küpe. Küpe, küpe. Aferin size. Evet, devam edelim. Patates, patates. Pa, ta, tes, patates. Pazartesi, pazartesi. Pa, zar, te, si, pazartesi. Patlıcan, patlıcan. Patlıcan, patlıcan. Evet, devam edelim. Portakal, portakal. Portakal, portakal. Kapıcı, kapıcı. Kapıcı, kapıcı. Pırasa, pırasa. Pırasa, pırasa. Aferin size. Papatya, papatya. Pa, pat, ya, papatya. Pencere, pencere. Pencere, pencere. Süpürge, süpürge. Süpürge, süpürge. Devam edelim. Ispanak, ıspanak. Ispanak, ıspanak. Pantolon, pantolon. Pantolon, Pantolon, pantolon. Pastane, pastane. Pas, ta, ne, pastane. Aferin size. Evet, şimdi de buradaki cümlelerimizi okuyalım. Pınar patates aldı. Pilot uçaktan paraşütle atladı. Pelin piknik yaptı. Topu penaltı noktasına koydu. Portakalı soydum. Piknikte karpuz yedik. Postacı mektupları getirdi. Recep papyon taktı. Doktor pamuk ile pansuman yaptı. Aferin size. Devam edelim. Zeynep kitaptaki masalı okudu. Pelin pembe elbise giydi. Zeynep sarı pantolonu parçaladı. Ülkemiz deprem bölgesidir. Pinokyo sıraya oturup kitap okudu. Polat akşam patlak topla kapı önünde oynadı. Pelin pazardan pırasa, patates, karpuz aldı. Serap peynirli pide yaptı. Evet çocuklar, şimdi ise metinlerimizi dikkatli bir şekilde okuyalım. Sonrasında defterlerinizi yazmayı unutmayın. Karpuz. Diyarbakır karpuzu çok lezzetli olur. Karpuzun dışı yeşildir. İçi ise pembe renklidir. Diyarbakır karpuzu çok sulu olur. Şapur şupur yenir. Evet, devam edelim. Postacı, bak postacı geliyor. Bize mektup getiriyor. Mektup Paris'ten gelmiş. Pelin bize göndermiş. Paris çok güzelmiş. Pelin selam söylemiş. Mektup burada bitmiş.
Evet, diğer bir metnimize geçelim. Papatya nasıl süsler bayırları, zümrüt gibi çayırları, gelin yüzlü papatyalar, altın gözlü papatyalar, sarı, lila, pembe, mor, bence beyazı güzeldir. Gelin yüzlü papatyalar, altın gözlü papatyalar. Aferin size. Diğer metnimiz kitap. Zeynep kitap için para biriktirdi. Kumbarası bozuk para doldu. Paralarını kumbaradan çıkardı. Babası ile kırtasiyeye gitti. Pinokyo adlı kitabı aldı. Oradan pazara gidip ıspanak, pancar, portakal aldılar. Zeynep kitabını babasına okudu. Babası çok güzel okudun dedi. Zeynep pek mutlu oldu. Evet, devam edelim. Pelin. Pelin'in kardeşinin adı Pırıl. Annesi Serap teyze, babası Polat amca. Pelinler dört kişilik bir ailedir. Pelin okula gitmek için erken uyanır. Annesi Serap teyze ona patates kızartır. Peynirli pide yapar. Pelin yemek yemeden okula gitmez. Pelin polis olmak istiyor. Kardeşi Pırıl pilot olmak istiyor. Pazar günleri ailece lokantaya giderler. Pelin kebap yer, Pırıl patlıcan kebap yer. Evet çocuklar. Şimdi ise bugün öğrendiğimiz P sesini bu karışık harflerin içerisinden bulalım. Evet, burada küçük bir P harfi var. Evet, burada da büyük bir P harfi. Burada küçük bir P harfi var. Evet, kalan harflerin içerisinden dikkatli bir şekilde bakarak bulabilirsiniz. Öğrendiğimiz bütün harfleri dikkatli bir şekilde videoları izleyerek defterlerinize yazın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.